Uyarılara aldırış etmeyen sürücü otoyolda dolaşan ata işte böyle çarptı. Görüntüler Brezilya'nın Rio de Janeiro kentinden. İtfaiye ekipleri ülkede sıkça rastlanan bir olayda otoyola giren hayvanları uzaklaştırmak için görev başında. Çalışmaları bir televizyon ekibi de yerinde takip ediyor. Ancak itfaiye erinin ışıklı cihazlarla yaptığı uyarı işe yaramıyor. Atların bulunduğu noktaya yaklaşan bir sürücü uyarılara rağmen hız kesmiyor. Frene bile dokunmadan otoyol kenarında bulunan ata çarpıyor. Çarpmanın şiddetiyle at yerden yükselip savruluyor. Otomobil için de durum pek farklı değil. Kontrolünü kaybeden sürücü aracıyla birlikte yoldan çıkıyor. Olay yerinde bulunan itfaiye ekibi kaza yapan sürücüyü sıkıştığı aracından hemen çıkardı. Hafif yaralı sürücü hastaneye kaldırıldı. Atın öldüğü kazayı görenlerse olaya şaşırmadıklarını, bu tip kazaların otoyollarda sık yaşandığını söyledi.